Değerli meslektaşlarımız, programdaki gecikme nedeniyle bu sabahın ikinci oturumu olan metastatik meme kanseri ile ilgili oturumu açmak istiyorum izninizle. İlk konuşmayı yapmak üzere Sayın Doktor Mutlu Doğan hocamızı kürsüye davet ediyorum. Luminal metastatik meme kanserinde tedavi konulu konuşmasını anlatmak üzere. Şimdiden teşekkür ederim. Bu süre için biliyorsunuz hocalarım bir uyarı geliyor ve 2 dakika içerisinde bitirmeniz isteniyor. Program sarktığı için <laughs> bunu önceden söyleme gereği duyuyorum. Buyurun, teşekkürler şimdiden.
Ben teşekkür ederim. Şimdi ben bugün size luminal metastatik meme kanserinde tedaviyi tartışacağım. Bunu tartışmadan önce luminal meme kanserinin A ve B diye ayrıldığını, B'nin HER2 pozitif ve HER2 negatif diye ayrıldığını hatırlamakta fayda var. HER2 pozitif olan luminal alt tipte anti-HER2 tedaviler esas olduğu için ben daha çok HER2 negatif luminal tipte neler yapıyoruz, neler yapmalıyız sizinle onu tartışacağım. Rehberler bize ne öneriyor? Visseral metastaz olan hastalar dahil olmak üzere visseral kriz ve veya endokrin direnç yoksa bize endokrin tedavi vermemizi öneriyor. Burada endokrin direnci hatırlayalım. Primer direnç dediğimiz zaman adjuvan endokrin tedavinin ilk 2 yılı içerisinde nüks gelişmesi ya da metastatik hastalıkta endokrin tedavinin ilk 6 ayı içerisinde progresyon gelişirse buna primer endokrin direnç diyoruz. Şimdi bu çalışmaları aslında hepimiz biliyoruz. Elimizde etkin 3 tane CDK4/6 inhibitörü var. Tek tek detayına girmeyeceğim ama şunu biliyoruz. Endokrin sensitif hastalıkta birinci basamakta CDK4/6 inhibitörü olarak ne verirseniz verin, progresyon riskinde benzer oranda anlamlı bir azalma sağlıyoruz ama bunların genel sağ kalım sonuçları çelişkili. Keza dirençli hastalıkta da benzer durum söz konusu. Şimdi burada bu slide üzerinde genel sağ kalım sonuçlarıyla ilgili birkaç noktanın altını çizmekte fayda var. Şimdi bakalım, hepimiz biliyoruz ki birinci basamakta ribosiklib verildiği zaman bunun hem istatistiksel hem de klinik anlamda anlamlı bir mortaliteyi azaltıcı etkisi olduğunu biliyoruz. Palbosiklib için anlamlı bir genel sağ kalım farkı gösterilemedi ama onunla ilgili birçok tartışma noktası var. Bunların başında da işte anlamlı bir oranda, önemli bir oranda veri kaybının olması, yine daha agresif tümöre sahip dediğimiz hasta grubu, yani bu hastalıksız intervalin bir yıldan kısa olan hasta oranının daha fazla olması gibi tartışmaya açık noktalar var. Abemasiklib için ise şöyle bir durum var. Genellikle biz çalışmalarda P değerini anlamlı görürüz ama bunun klinik anlamlılığı tartışılan sonuçları görmeye alışkınız da abemasiklib çalışmasında birinci basamakta abemayı verdikleri zaman P değeri anlamlı çıkmadı, 0.06. Ama aradaki mutlak genel sağ kalım farkına baktığımız zaman 5 yıllık fark 13 ay. Tıpkı Ribo çalışmasında olduğu gibi bu detayı da gözden kaçırmamakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi Bizim kafamızı karıştıran noktalardan bir tanesi. Hasta visceral hormon reseptörü pozitif, HER2 negatif. Visceral krizde ya da böyle çok gürültülü bir kliniği var. Her an visceral krize girdi girecek izlenimi veren hastalarda CDK4/6 inhibitörünü verelim mi yoksa kemoterapide ısrar edelim mi? Şimdi bu gözle bizim Right Choice çalışmasını tartışmamız gerekiyor. Her şeyden önce bu çalışma faz 2 bir çalışma, sonuçları değerlendirirken bunu lütfen unutmayalım. Bu çalışmaya hiç postmenopozal hasta alınmadı. Hastalar agresif tümöre sahip olan hastalar. Olguların yarısında karaciğer metastazı var. Yine olguların yarısı visceral krizde prezente olan hastalar. Çalışmanın birinci sonlanım noktası progresyonsuz sağ kalım. Deneysel kolda ribosiklib artı aromataz inhibitörü, tabii premenopozal oldukları için LHRH analoğu var. Karşı kolda hekim tercihi olarak ikili kombinasyon kemoterapisi var. İkili olduğuna da dikkatinizi çekelim. Şimdi önce bize 2 yıllık takip sonuçlarını sunmuşlardı. Geçtiğimiz aylarda da 3 yıllık takip sonuçlarını bizimle paylaştılar. Şimdi bakalım uzun dönemde de progresyonsuz sağ kalım katkısı, daha doğrusu farkı devam ediyor. Mutlak fark 9 ay. Ama alt grup analizine baktığımızda visceral krizi olanlarda ya da DFS 2 yılın altında olanlarda anlamlı bir PFS farkı yok. Genel sağ kalım verisi immatür ama eğri üst üste çakışarak devam ediyor. Siz birinci basamakta CDK4/6 inhibitörünü verirken yanına ister aromataz inhibitörü verin, isterseniz fulvestrant verin. PFS açısından ya da genel sağ kalım açısından arada anlamlı bir fark yok. Ha, bu bize neyi gösteriyor? Mesela adjuvan endokrin tedavi sırasında diyelim ki hasta nüksetti, aromataz inhibitörü alırken nüksetti. O zaman rahatlıkla fulvestranla birlikte verebiliriz diye çıkarabiliriz. Şimdi birinci basamakta ideal CDK4/6 inhibitörü hangisi sorusunun cevabını bilmiyoruz. Çünkü bunları başa baş karşılaştıran elimizde faz 3 randomize bir çalışma yok. Ama Harmonia çalışması bize bunun cevabını verecek. Sonya çalışması hepimizin çok iyi bildiği ve gerçekten de pratiğe yansıyabilecek bir çalışma. Her şeyden önce endüstri destekli olmayan bir çalışma. Burada ne yaptılar? Birinci basamakta bir kolda aromataz inhibitörü CDK4/6 inhibitörü verdiler. Progresyon olduğunda fulvestrant. Karşı kolda aromataz inhibitörüyle başladılar. Progresyon gelişince CDK4/6 inhibitörünü devreye soktular. Şimdi bu çalışmanın birinci sonlanım noktası PFS2. Yani şu olayı bitirdikten sonra her halükarda iki kolda da hastalar CDK4/6 inhibitörünü almış oldular. İlk kolda birinci basamak, ikinci de ikinci basamakta. Eğrilere baktığımız zaman beklenildiği üzere şuraya kadarki PFS'yi değerlendirdiğimizde CDK inhibitörü içeren kolda PFS1 anlamlı olarak daha iyi. Ama ana sonlanım noktası olan PFS2'ye baktığımızda kollar arasında bir fark yok. Pratiğe yansıması nasıl olabilir? Bazen şöyle oluyor. Hasta metastatik, izole hatta soliter metastazı oluyor. Non-visceral metastazı var. Bunlar da acaba CDK4/6 inhibitöründe hemen birinci basamakta ısrar edelim mi? Hayır, etmeyebiliriz. Artık elimizde Sonya çalışmasının bir verisi var.
Bir de şöyle bir durumda çok karşılaşıyoruz. Hasta geliyor, birinci basamakta CDK4-6 inhibitörü içeren tedavi verebilirim ama tablo biraz gürültülü gidecek gibi. Önden olayı biraz bir soğutma ihtiyacı duyuyoruz. İşte bunun için önden biz bir indüksiyon kemoterapisi yapsak, olayı biraz kontrol altına aldıktan sonra CDK4-6 inhibitörünü bu sefer basamak tedavisi gibi değil, idame tedavi gibi versek nasıl olur? Pratikte yaptığımız oluyordu ama elimizde güçlü bir data yoktu. Şimdi bakalım, geçtiğimiz ay 15 gün önce ESMO'da bu Abigail çalışması sunuldu. Bu faz 2 non-inferiorite çalışması. Burada ne yaptılar? Bakın, birinci kolda abemasiklib artı abemasiklib içeren endokrin tedavi, ikinci kolda 12 hafta paklitakseli verdiler. Arkasından aromataz inhibitörüne geçtiler. Birinci sonlanım noktası bu 12 haftanın sonundaki objektif yanıt oranı. Bakalım, öncesine indüksiyon 3 aylık gibi kısa süreli kemoterapi verdiğiniz zaman objektif yanıt oranı %40'tan %58'e kadar çıkıyor. Ama faz 2 bir çalışma olduğunu unutmayalım. HER2 pozitif hastalık benden sonra anlatılacak ama konu bütünlüğü için kısaca bu MonarchHER çalışmasından bahsedelim. Faz 2 bir çalışma, daha önce tedavi almış olan hastalarda abematrastuzumab ikilisine fulvestrant eklediğinizde eğri biraz daha yukarı doğru kayıyor gibi duruyor ama çok pratiğe yansıyabilir mi tartışılabilir. Şimdi birinci basamakta etkin verdik ama ne yaparsak yapalım aslında CDK4-6 inhibitörlerine de bir süre sonra progresyon gelişiyor. Yani direnç gelişiyor. Direnç mekanizmalarına baktığımız zaman burada en sık karşılaştığımız ESR1 mutasyonunun gelişmesi %30-40 oranında oluyor. Bunu hemen yeri gelmişken söyleyeyim, bazen pratikte acaba en başta baksak, hayır, orada %1-2'lerde dirençli rol aldığı için genelde birinci basamak sonrasında artık refleks test olarak öneriliyor. Diğer mekanizmalar bir ya da birden çok yolakta farklı gen alterasyonları olabilir, mutasyonlar olabilir ama ikinci sırada belki diyebileceğimiz bu PI3 kinase AKT yolağındaki çeşitli mutasyonlar, gen alterasyonları da dirençten sorumlu diyebiliriz. Şimdi bunlarda neler yapıyoruz? Biz aslında CDK4-6 inhibitörlerini birinci basamak standardımıza yerleştirdik. Bunun altında progresyon geliştiğinde ilk akla gelen soru: tekrar CDK4-6 inhibitörleriyle devam edebilir miyiz sorusu akla geliyor. Şu ana kadar elimizde faz 2 veriler vardı. Daha sonra postmonarch çalışması geldi, faz 3 veri. O yüzden faz 2'leri hızlı geçiyorum. Şimdi postmonarch çalışmasına bakalım. Hastalar CDK4-6 inhibitörü altında progresi oldukları zaman fulvestrant artı eksi abemasiklib kollarına randomize edildiler. Çalışmanın birinci sonlanım noktası progresyonsuz sağ kalım ve birinci sonlanım noktasını karşılamış olan bir çalışma.
Alt grup analizine baktığımız zaman önceki dönemde CDK4/6 inhibitörüyle progresyonsuz sağ kalım süresi en az bir yıl olanlarda, yani onunla da iyi giden hastalarda PFS katkısını daha belirgin olduğunu görüyoruz. Yine visceral metastazı olmayanlarda katkı biraz daha öne çıkıyor. PADA 1 çalışması çok iyi bildiğimiz bir çalışma. Şimdi ben birkaç noktanın altını çizmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu çalışmanın şöyle bir özelliği var. Radyolojik progresyon olmaksızın moleküler bir değişikliğe göre tedavi değişikliği yaparsak sonuç ne olur? Bu konudaki ilk faz 3 randomize veri. Madem ki dirençten en sık sorumlu olan mekanizma ESR1 mutasyonu olması, burada ne yapmışlar? CDK4/6 inhibitörü alan hastalar ESR1 mutasyonu saptanıyor. Sonra seri olarak, düzenli olarak belli aralıklarla ESR1 mutasyonu analizine devam ediyorlar. Mutasyon titresinde bir artışı fark ettikleri anda randomizasyon başlıyor. Bir kolda almakta olduğu aromataz inhibitörü palboya devam ederken, deneysel kolda palboya devam ederken yanına bu sefer fulvestrant'ı ekliyorlar. Yani yanındaki partneri değiştiriyorlar. Birinci sonlanım noktası progresyonsuz sağ kalım. Baktığımız zaman PFS'yi ikiye katlıyor. Medyan bir yıllık PFS elde ediyorsunuz. Kimlerde? Radyolojik olarak progresyonu görmediğimiz ama moleküler olarak bize sinyal veren hastalarda bunu söyleyebiliriz. Derken son yıllarda artık hayatımıza oral SERD'ler girmeye başladı. Fulvestrant deneyimimiz var ama oral SERD'leri de görmeye başladık. En baştan söyleyeyim, burada elacestrant verisi güçlü, kamizestrant verisinin de umut verici olduğunu söyleyebilirim. Serena 6'dan dolayı devam ediyor. Şimdi Emerald çalışması daha önce endokrin tedavi alıp bununla progresyon olan hastalarda elacestrant'ın FDA onayını almasını sağlayan çalışma. Bakalım. En az bir basamak endokrin tedavi sonrası hastalar elacestrant ve karşı kolda aromataz inhibitörü ya da fulvestrant kollarına randomize edildiler. Birinci sonlanım noktası. Hem tüm popülasyonda hem de ESR1 mutasyon olan hastalarda PFS. Önce bir şu genel sağ kalıma bir bakalım. Bakın arada anlamlı bir fark yok ama eğri elacestrant lehine doğru yukarıda gidiyor. Gerek tüm popülasyonda gerekse ESR1 mutasyonu olanlarda, ama aradaki fark henüz anlamlı değil. Şimdi birinci sonlanım noktalarına odaklanalım. Tüm popülasyonda ve ESR1 mutasyonu olanlarda PFS farkı olduğunu söyleyebiliriz. Alt grup analizine baktığımızda tıpkı öbüründeki gibi öncesinde CDK4/6 inhibitörünü en az bir yıl alanlarda sonuç çok daha iyi. Bakın ESR1 mutasyonu olanlarda bu süre ne kadar uzunsa sonuç o kadar iyi. Medyan 8,5 aylık bir PFS'den bahsediyoruz. Elimizde başka neler var? Madem ki bu PI3 kinase yola önemli, buradaki mutasyonlar dirençte önemli. Burada PI3 kinase inhibitörleri. İlk olarak alpelisib geldi bize. Bunların en önemli yan etkisinin hiperglisemi olduğunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Önce Aromataz inhibitörü sonrasında alpelisib fulvestrant verildiğinde medyan PFS'nin 11 ay olduğunu gördük. Ardından CDK 4-6 inhibitörüyle progresi olan hastalarda bu kombinasyonu verdiğimizde 7,5 aylık bir PFS olduğunu gördük. En güncel veri işte bu yeni jenerasyon ilaç olan inavolisib'ten geldi. Birinci basamakta palbo-fulvestrana inavolisib eklendiği zaman progresyon riskinde anlamlı bir azalma sağlıyor. Hem PFS1 hem de PFS2'de bakın anlamlı bir azalma var. Genel sağ kalım açısından henüz bir şey gösteremedi. P değeri anlamlı gibi dursa da en baştan çalışmanın güç analizi yapılırken anlamlılık için tanımlanan P değerini aştığı için şu an için anlamlı değil. AKT inhibitörleri var. Yine aynı şekilde yine PIK3CA mutasyonu olan hastalarda bunun etkinliğini değerlendirdik. O PI3 kinase inhibitörleri için hedef kitle oydu. Şimdi bakalım AKT inhibitörleri için elimizde neler var? Burada kapivasertib verilerinin güçlü olduğunu biliyoruz. Faz 3 verisini ben sizinle tartışacağım. Daha önce tedavi almış olan hastalarda fulvestrana kapivasertib eklenmesinin katkısı değerlendirildi. Hem tüm popülasyonda hem de AKT alterasyonu olanlarda PFS'nin değerlendirilmesi birinci sonlanım noktası olarak belirlendi. Baktığımız zaman tüm popülasyonda da AKT alterasyonu olsun olmasın, yani aslında AKT gen alterasyonundan bağımsız olarak progresyon riskini anlamlı bir şekilde azalttığını görüyoruz. Genel sağ kalım verisi henüz immatür ama bu %30'luk matüriteyle bile tüm popülasyonda ve AKT gen alterasyonu olanlarda mortaliteyi anlamlı olarak azalttığı gösterildi. Her ne kadar bunun katkısı AKT gen alterasyonundan bağımsız olsa da FDA onayını sadece AKT gen alterasyonu olan hastalarda sonraki basamaklar için almış olduğunu hatırlatmakta fayda var. Tabii ki çok önemli bir hedef germline BRCA mutasyonu olması. Germline BRCA mutasyonu olan hastalarda sonraki basamaklarda PARP inhibitörü verdiğimiz zaman bunun medyan 2,5-3 aylık bir PFS katkısı sağladığını biliyoruz. Şimdi bu çalışmada en çok tartışılan nokta neydi? Burada çalışmanın bir tanesinde %15'i sadece daha öncesinde platin almıştı. Diğerinde %30'u öncesinde platin aldı. Karşı kolda hekim tercihi kemoterapi denilmesine rağmen hiçbir hastada platin verilmedi. Bu çalışma ilk yayınlandığında, ilk sunulduğunda bu konu çok gündeme gelmişti. Şimdi hatırlayalım, progresyon riskini ikisi de anlamlı olarak azaltıyor. Üstelik bu katkı hormon reseptör durumundan bağımsız olarak ortaya çıkıyor. Ve antikor ilaç konjugatları, yani artık bizim yeni güncelimiz her alanda, her konuda olduğu gibi hormon reseptörü pozitif hastalarda da bunun verisi var. Şimdi bakalım burada farklı hedeflerimiz olduğunu, artık bunun mekanizmasına girmeyeceğim. Hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. Luminal tip meme kanserinde ADC'lerin yeri nedir diye baktığımızda hedefleri hatırlayalım. TROP2, HER2 ve yine hatta HER3'ün hedeflendiği ADC'leri görmeye başladık. Şimdi elimizde neler var? Hızlıca gidelim.
Bunlar aynı hedefi hedeflese bile bunlar aslında her biri birbirinden farklı moleküller. Payloadları farklı, bilinker etkileri farklı. Neden? Çünkü antikor ilaç oranları farklı gibi birçok mekanizma burada sorumlu. İlk veriler ADC'lerle ilgili ilk bu ortalığı sarsan veriler bildiğimiz gibi sacituzumab govitecan'dan geldi. Çünkü beyin metastazı olan triple negatif hastalıkta bile anlamlı genel sağ kalım katkısı göstermişti. Şimdi benim konu başlığıma odaklanacak olursak ER pozitif HER2 negatif hastalıkta verisi var mı? Evet var. TROPiCS 02 çalışması. Bakalım çoklu basamak tedavi sonrası ki bunların %98'i daha önce CDK4/6 inhibitörü almış olan hastalar. Sacituzumab govitecan ve karşı kolda tekli kemoterapi kollarına randomize edilmişlerdi. Birinci sonlanım noktası progresyonsuz sağ kalım. Baktığımız zaman sacituzumab govitecan kontrol koluna göre yaşam kalitesinde bozulma olmaksızın hem progresyon riskini hem de mortalite riskini anlamlı olarak azalttı. Bu bilgiyi paylaşmakta fayda var. Şimdi TROP2'yi hedefleyen bir farklı ADC elimizde Dato-DXd. Bunu aslında HER2 pozitiflerde çok verilerini daha çok görmeye başladık ama hemen yeri gelmişken ER pozitif HER2 negatif hastalıkta durum nedir diye bakacak olursak burada bir iki basamak tedavi sonrası siz Dato-DXd verdiğiniz zaman progresyon riskinde anlamlı bir azalma sağlıyorsunuz. Sahaya giren yeni yeni ADC'ler var. Bunlardan da yine anti-TROP2 ile ilgili ama bunların faz 3 verilerini henüz bilmiyoruz. Umut vaat ediyor diyebilirim. Bu ESG 401 hem poster olarak hem sözlü sunum olarak ESMO'da da tartışıldı. Bakın bu benim bugünkü konu başlığıma odaklanırsak %35'lik bir objektif yanıt oranı var erken faz çalışmasında. Şimdi ER pozitif HER2 negatifleri tartışıyorum. Muhtemelen bu triple negatifler tartışılırken de tartışılacak ama burada bir de bizim HER2 low dediğimiz, hatta ultra low dediğimiz, dünya artık ultra low'u tartışıyor. Eskiden neydi? Klinik önemlilik anlamında baktığımızda hastanın HER2 pozitif olması, artı 3 pozitif ya da artı 2 olup işle pozitifliği ya da artı 1 olsun, skoru 0 olsun, artı 1 olsun, artı 2 olup işle negatif olsun. Biz bunların hepsini klinik anlamda negatif gibi değerlendiriyorduk. Ama artık durum öyle değil. Artık HER2 low olmasının, hatta ultra low olmasının prognostik hatta prediktif değeri olduğunu biliyoruz. Bu da artık ilerleyen yıllarda da aslında bizim günlük pratiğimizi değiştirecek bir nokta. Şimdi şu analiz, çok detayına girmeyeceğim. Bakın olguların yaklaşık 3'te 1'i HER2 low. Hormon reseptörü pozitif olanlara baktığımızda HER2 pozitif olmayan grubun %45-65'inin aslında bu HER2 pozitif, HER2, daha doğrusu hormon reseptörü pozitif, HER2 pozitif olmayan grup diyorum. Negatifi var, low'u var, ultra low'u var. Şimdi bu genel bilgiden sonra gidelim.
Low ve ultra low, bunlar birbiri böyle iç içe geçmiş durumda. Şöyle ki bizim bu HER2 low ve ultra low'u ayırt etmek için gerçekten valide merkezlere ihtiyacımız var. Deneyimli ekibe, daha da önemlisi. Elimizdeki mevcut kitler HER2 pozitif ya da negatif demeye odaklı olarak geliştirilmiş olan kitler. Bunlar daha low, hatta ultra low'u ayırt edebilecek düzeyde değil diye düşünüyorum. Çünkü arada çok fazla diskordans var. HER2 ultra low ne demek? Hızlıca onu söylemekte fayda var. Skoru 0 ama membranda belli bir oranda boyanma olduğunu görüyoruz. ER pozitif HER2 low için neler söyleyebiliriz? Elimizde hepsi HER2 low olan hastaların değerlendirildiği Destiny 1 04 çalışması var. Bunların %90'ı ER pozitif HER2 low olan hastalar. Bakın 495 hastaya denk geliyor. Baktığımız zaman gerek tüm popülasyonda gerekse bu benim bugünkü konu başlığımda progresyon riskinde ve progresyon riskinde anlamlı bir azalma sağlıyor. Yine mortalite riskinde de anlamlı bir azalma sağlıyor. Eğriler birebir örtüşüyor tüm popülasyonla grup. Çünkü zaten tüm popülasyonun %90'ını ER pozitif HER2 negatifler oluşturuyor. İlerleyen yıllarda ardışık ADC kullanımları gündeme gelmeye başlayacak. Şu an için elimizde faz 3 verisi yok ama gerçek yaşam verileri bizimle sunulmaya başlandı. Hızlıca şuna bakayım. Bu grup için siz sacituzumab govitecan'la başlayıp progresyonda T-DXd verdiğinizde objektif yanıt oranı %77, ters sekanslama yaptığınızda %47'lik ama hasta sayıları çok az. Destiny 1 06, HER2 low ve HER2 ultra low'u değerlendiren, ayrı ayrı değerlendiren bir çalışma. PFS'ye baktığımızda progresyon riskini anlamlı olarak azaltıyor. Üstelik crossover oranı %20'lerde. Anti-HER3'ler var, HER3'ü hedefleyen ADC'ler var dedik. Fikir vermesi için getirdim. Siz patritumab deruxtecan'ı verdiğinizde bakın %53'lük bir objektif yanıt elde ediyorsunuz. Devam eden kombinasyonlar var. ADC, ADC'leri göreceğiz birlikte. ADC immünoterapi kombinasyonları önümüzdeki yıllarda gelecek. Son slide olarak şunu söyleyebilirim. Şimdi neler konuştuk? Hemen bir dakikada bunu özetleyelim. Hasta karşımıza geldi. ER pozitif, HER2 negatif metastatik meme kanseri. Ciddi gürültülü bir tablosu varsa şu an için kemoterapi öncelikle öneriliyor. Righteous dediğim gibi faz 2 bir çalışma, rehberde tüm hastalar için alamadı, hepsi premenopozaldi gibi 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 tartışmaya açık noktaları var. Birinci basamakta standardımız CDK4/6 inhibitörü artı endokrin tedavi. Progresyon gelişti. İşte lütfen refleks test olarak hastada imkanımız varsa NGS'ini yapalım. Özellikle bakmamız gerekenler ESR1 mutasyonu var mı? PIK3CA mutasyonu var mı? Gibi başta bunlar olmak üzere germline BRCA mutasyonu var mı? Bunları değerlendirelim çünkü bunlar aynı zamanda prediktif önemi olan hedefler. Diyelim ki saptadık. ESR1 mutasyonu var. Daha önce tedavi almıştı. Elacestrant imkanınız varsa verebilirsiniz. PIK3CA mutasyonunuz var. Fulvestrant capivasertib iyi bir seçenek olabilir. Yine alpelisibli kombinasyonu olabilir.
Burada eğer birinci basamak tedaviyle iyi gittiyse, hele ki ülkemiz şartlarında bu exemestan everolimus, everolimus fulvestrant gibi kombinasyonlar, mesela önceki tedaviyle iyi bir PFS'si var, sınırlı yerlerde yani bir hareketlenme var gibi ciddi komorbite yok. O zaman bu hastalarda tekrar endokrin tedavi olabilir mi? Olabilir, diğerleri yoksa ve germline BRCA mutasyonumuz varsa ülkemiz şartlarında da ulaşabileceğimiz olaparib ve talazoparib olduğunu unutmayalım. Geldik şu HER2 low grup için. T-DXd mi, sacituzumab govitecan mı? Çok kısaca şunu söyleyeceğim. Biraz önce Destiny Breast 04'ün alt grup analizini gösterdim. Orada 495 hasta var. Bu yüzden ER pozitif HER2 negatifse trastuzumab deruxtecan bir adım daha önde duruyor. Ama ER negatif HER2 low'sa bahsedilecektir muhtemelen. Sacituzumab govitecan bir adım daha önde. Tropic 02'de ER pozitif HER2 low olan hasta oranı çok az, 60 civarında. O yüzden öbürünün verisi başa baş kıyaslamamız yok. Ama indirekt çıkarımlarda bu çok daha değerli. Bu da neyi nereden çalışacağımızı gösteriyor. Özet olarak heterojen bir antiteden bahsediyoruz. Her hastayı hasta bazında ele almamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Mutlu hocamıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel sunumu için. Özellikle de o son slaytta gayet böyle net bir öneriyi yaptığı için ayrıca teşekkür ederim. Konuyu güzel özetlemiş. Şimdi hemen akabinde soru veya katkı varsa almak istiyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ben Azerbaycan'dan Günel Musayeva. Bugün burada sizlerle beraber olmaktan çok büyük gurur ve mutluluk duyarım. Mutlu hocama sorum, metastatik hastalıkta eğer elimizde CDK4 inhibitorları bir de kemoterapi başka bir seçimimiz yoksa, hastada progresyona giderse siz diğer bir CDK inhibitoruyla devam edersiniz yoksa kemoterapiye mi dönersiniz? Diğer bir sorum, hasta tedavi sürecinde bir organ, tek bir organda bir metastaz yaranarsa siz yine inhibitorla devam edip oraya lokal tedavi mi uygularsınız yoksa tedavi kökünden mi değişirsiniz? Teşekkür ederim.
Şimdi ikinci sorudan başlayayım zaman kazanmak için. Oligoprogresyon durumunda eğer oraya lokal tedavi yapabiliyorsak ve önceki verdiğimiz o tedaviyle de uzun bir PFS'si varsa hastaya lokal tedavi yapıp aynı tedaviyle devam etmekte bir seçenek olabilir ama onlar ekstrem vakalar. Yani vaka bazında ortak multidisipliner değerlendirmekte fayda var. Diğer konuya gelince CDK4/6 inhibitörleriyle progresyon gelişti. Aslında ne yapalım sorusu. Bugünkü anlattığımı bir cümleyle özetleyecek olursak, o soruya gelirsek, CDK4/6 inhibitörüyle progresyonsuz sağ kalım süresine kadar ona bakmakta fayda var. Endokrin sensitif, yani daha doğrusu bir yıldan uzunsa tüm seçenekler için sonuç iyi. Hastanın performans durumu, komorbid hastalıkları, önceki tedaviyle elde ettiğiniz progresyonsuz sağ kalım süreci Size bir sonraki adımda ne yapacağınızı gösteriyor. İmkan varsa o hedefleri çalışalım. Hedefe yönelik elimizde ajan varsa verelim. Söylemeyi unuttum. Daha sonraki basamaklarda mesela tümör agnostik yaklaşımlar olarak NTRK füzyonunu saptadınız çok daha sonrakilerde. Onları zaten verebilirsiniz gibi. Ama o soruda belki şeye dikkat çekmekte fayda var. CDK4/6 inhibitörlerini rechallenge mi yapalım ya da progresyon sonrası hemen devam mı edelim ya da başkasına mı? Başkasına değiştirmenin çok fazla bir verisi yok ama alt grup analizlerinden onu söyleyebiliriz. Ama bizim ülkemiz şartlarında onu şu anda veremezsiniz. Yanındaki ajan belki değiştirilebilir ama dediğim gibi hasta bazında değerlendirmekte fayda var.
Çok teşekkürler. Bir tane daha soru katkı varsa alabiliriz.
Çok teşekkürler Mutlu, harika bir sunumdu. Çok teşekkürler. Ben şeyi hep merak ediyorum. Aslında HER2 low hastalık, hani bunu da vurgulamak istiyorum. Aslında ayrı bir klinik antite gibi. Farklı bir moleküler özelliğe sahip mi? Değil gibi duruyor. Ve immünohistokimyasal yöntemlerle baktığımız testlerde +1, +2 pozitiflik, hatta ultra low'da bile aslında trastuzumab deruxtecan'ın etkinlikleri aynı. Yani o yüzden acaba HER2 durumunu immünohistokimyasal yöntemlerden daha farklı değerlendirmek, o hasta grubunu daha iyi saptayabilmek için uygun olur mu? Onu soracağım.
Aslında onu konuşmam sırasında söyledim. Her şeyden önce elimizdeki mevcut testler HER2 skor sıfırı söylüyor. HER2 pozitifi de ayırt etmemizi sağlıyor. Ama aradaki bunlar iki uç noktalar.
Standartize değil.
Aradakileri birbirinden ayırt etmeye yönelik geliştirilmiş testler değil. Valide merkezlerimiz yok. Bu alanda deneyimli patologlar yok. Ben konuşma çok uzamasın diye girmedim. ESMO'da sunumda bunu çok iyi detaylandırdılar. Destiny Breast 06 çalışmasını verdikleri zaman lokal bölgelerden, ki onların lokal dediği yerler genellikle iyi seçilmiş merkezler, onları alıp santral olarak tek labda aynı patolog tarafından, aynı ekip tarafından değerlendirdiklerinde çok ciddi oranda diskordansı gördüler.
Diskordans var.
Bu birincisi.
Evet.
İkincisi, hani ben aslında olayı bir cümleyle şöyle özetliyorum da çok iddialı olur diye bu sefer burada söylemedim. Reseptörden bağımsız olarak, şimdi endokrin onları bir kenara bırakalım. ADC'ler için söylüyorum. HER2 pozitif olduğundan eminsek, trastuzumab deruxtecan'ı ister HER2 low'un olsun, ister ultra low'un olsun, ister HER2 pozitif verirsin.
Ultra low dose. Hatta negatif bile belki etki. <laughs>
Ama HER2 negatif olduğundan da eminsen, sacituzumab govitecan'ı da işte o gruplarda devreye öncelikli sokabilirsin. Ama bu benim kendi çıkarımım. Bunu bu şekilde elimde net bir faz 3 randomize data olması için söylemek istemedim ama sen bana söylettirdin. Teşekkür ederim.
Tabii hani sonuçta pragmatik davranıyoruz ve evet.
<laughs> Yani çok pratik olarak bunu ama önümüzdeki yıllarda biz bu ADC kullanımlarının ardışık olarak göreceğiz. Daha doğrusu bu yaptıklarımızda Her şeyden önce şu patoloji ayağını bir düzeltmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Biz neoadjuvan HER2 low'ları triple negatiflerle karşılaştıran çalışma yaptık.
Yani şu an için
ESMO'da sunduk. Yayın için gönderdiğimizde dergilerden bize gelen ilk eleştiri: "Bunun HER2 low olduğundan emin misiniz?"
Evet.
Ha, biz bunu bir dergide bastırdık ama adam haklı. Bunu diyemezsin. Tek patolog değerlendirdi ama test ne kadar güvenilir, yapılan işlem ne kadar güvenilir? Çok çok tartışmaya açık bir nokta.
Teşekkür ederim.
Yani henüz ölçütü yok diyebiliyoruz, değil mi HER2 low'un?
Evet, yani henüz o noktada değiliz. Yani HER2 low, HER2 low mu bundan emin değilim açıkçası.
<clears throat> Standart değil. Evet.
Yani ultra low zaten yani bambaşka bir konu. Hani skorun 0 olacak ama membranda belli bir oranda boyanmayı göreceksin. Ultra, dünya onu tartışıyor ama biraz bizim önce şu işin mutfak kısmını halletmemiz gerekiyor.
Mutlu, bir de HER2'nun değişik mutasyonları var biliyorsunuz.
Evet, evet.
Onlar da gündeme siz getirmediniz ama henüz netleşmiş bir şey yok.
Hocam süreden dolayı girmedim, bir de net olanları söyleyeyim diye. Çünkü onlara mesela akciğerde
Bu bizim bahsettiğimiz amplifikasyon HER2'da. Değil mi? Low olsun.
mutasyonlar var, amplifikasyonlar var. Çünkü bunlar, ama şunu da unutmamak lazım. Bir hastada direnç geliştiğinde yapabildiğimiz testi yapalım. Direnç gelişimine neden olan her değişiklik aslında olası bir tedavi hedefi gibi değerlendiriyor. Zaten çalışmalarda oradan gidiyor.
Yeni metastatik alanlardan tekrar tekrar teyit de ben düşünüyorum o durumda.
Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Türkan hocamıza bırakıyorum.
Ben